Isırdım dilimi, kanattım dudaklarımı. Hıçkırıklara boğuldum. Gözlerimden yaş düşene kadar. Dinmeyen acıların çığlığında, yılların hasretiyle yanıp tutuşuyor tenim. Sensizliğin ortasında kanıyor yüreğim. Kırk delinin yanından geldim kör kuyulara taş atmak için. Gündüzlerim şaşkın, gecelerim yalnız ve hüzünlü. Farklı farklı yaşasak da gece aynı gece. Sevdamı umudumla harmanladım. Sen özümde yoğruldukça güzelleştin. Ellerimi süremedim rüzgarın okşadığı saçlarına. Hasretim teninin kokusuna. Umut korkuyla sevişirken hasretlik bir türlü bitmiyor. Olmadı işte. Olmadı be gülüm. Olmadı. Yol bulup içime akar cehennem deresi. Duydum ama göremedim cennet neresi. Özlemim umuda, umudum hayallere sıkıştı. Akıntıya kapılan kaptansız gemiyim. Yitik hatıralar arasında dağlanmış gönüllerin dertli sazıyım. Hatırla desem de hatırlayamazsın. Sadece ben biliyorum acının tadını. Aşk iki kişiliktir demiş şair. Acı tek başına çekiliyor. Güneşe yakın olmak içini ısıtmıyor insanı. Gece karanlığında kadeh kaldırdım gökyüzüne. Zorlasam da hayallerimi dinmiyor yılların özlemi. Velhasıl gülüm, yenilmez korkulara esir ettik kendimizi. Olmadı işte. Olmadı be gülüm. Olmadı. Olmadı.